İklim dostu yeşil dönüşüm, dijital odaklı, nitelikli istihdam sağlayan yatırımlar. Yeni dönemde nitelikli finansal ve katma değerli hizmet yatırımlarına ağırlık verilecek. Yatırımlarda küresel tedarik zinciri ve yoğun bilgi ön planda olacak. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin koordinasyonunda yatırım stratejisi hazırlandı. İlgili genelge Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla Resmi Gazete'de yayımlandı. Önümüzdeki süreçte belirlenen strateji çerçevesinde yeni proje ve yatırımlar hayata geçirilecek. Strateji belgesine göre Türkiye'nin küresel uluslararası doğrudan yatırım pastasından aldığı payın 2028 yılında %1,5'a çıkarılması hedefleniyor. Böylece Türkiye bu yatırımlardan %12 pay alacak. Türkiye son 20 yılda toplamda çektiği 262 milyar dolar uluslararası doğrudan yatırımla bölgesinde ikinci sırada görünüyor. Aynı dönemde ev sahipliği yaptığı çok uluslu firma sayısı da 5600 seviyesinden 80 binin üzerine çıktı. 2024-2028 doğrudan yatırım stratejisi kapsamında yürütülecek proje ve faaliyetler yıllık eylem planları çerçevesinde icra edilecek. 2024 yılı eylem planında 81 eyleme yer verildi. Bu eylem planları da uluslararası doğrudan yatırım paydaşı kurum ve kuruluşlarla işbirliği içinde etkin bir şekilde uygulanacak ve Yatırım Ortamı İyileştirme Koordinasyon Kurulu bünyesinde takip edilecek.